Merhaba arkadaşlar, Oyun Maceralarına hoş geldiniz ve bugün Minecraft Story Mode oynuyoruz arkadaşlar. Bunun videoları azıcık uzun olacak ve bölümlere böleceğim tabii ki. Çünkü biliyorsunuz bu oyun çok yani uzun bir oyun aslında. Birlikte oyunu bitirmeye çalışacağız. Uzun sürebilir azıcık bitirmemiz. Şu an 5 bölümü çıktı ve biz şimdi başlıyoruz biliyorum ama bu arada yüklenirken hemen kulaklıklarımı alacağım. Hemen unutmuşum onları. Aldım. Takalım hemen. Tamam, şimdi kendi account'umuzu açalım. Adına YouTube koyacağız. Tabii ki yani. YouTube. YouTube. Tamam. Bu arada genellikle sessiz olacağım çünkü bir sürü konuşma sahnesi var. Hadi başlayalım. Hayır, karakter seçeceğiz. Kız olmak istemiyorum tabii ki, erkeğim. İyi, bu mu, bu mu, bu mu? Bence bu. Bu havalı görünüyor. Tamam, sensin. Jesse sanırım adı. Ve birinci bölüme başlayalım. The game series bilmem ne.
Nothing built can last forever, and every legend, no matter how great, fades with time. With each passing year, more and more details are lost until all that remains are myths. Half
Köfte.
More friends, yes, so
Köfte.
Tamam, işte bu Order of the Stone hikayesi. Şimdi bizim hikayemize başlayalım. Bu biziz. Şimdi chicken size zombie size chicken. Çünkü onlar bize saldıramaz. Reuben benim en sevdiğim karakter. Çünkü bir domuz tabii ki. Yani onların da değil, kimin umurunda? Allah. Creeper mı? Allah. Hos. Aa. Ciddi misin? Bundan mı korkuyorsun? Aslında gerçek hayatta olsa ben de korkarım ama. Onun gel. Bu arada arkadaşlar ben konuşmayacağım artık. Daha mantıklı oluyor.
Definitely love fireworks, right? If he was really the best, Wouldn't let it go outside the restroom.
Sadece böyle hareketli yerlerde konuşacağım arkadaşlar. Şimdi bu biziz. Bu bizim evimiz. Şimdi ilk olarak bir Ruben'a konuşalım.
Onu konuşuruz. Gelirim de akşam. Ne var? Ben onu konuşuruz.
Tamam. Şimdi şuna bakalım. Aynen. Bu Gabriel. <clears throat>
Maybe I'm
İki sandık var şimdi açacağımız. Bir şunu açalım. Buradan ne çıkacak?
Niye sen anlatıyorsun? Ne olur? Benim kendimi atacağım yer neresi arkadaşım? Kendimi
Şimdi tahta kırıcımız, çakmak taşımız yani yakmak için ve shears'ımız var. Hadi gidelim aşağı.
Ben böyleyim ve değiştirmeyeceğim. Ben böyleyim. İnsan hep hayvan gibi davranmaya devam edeceğim.
Kaç dakika olduğunu bir kontrol edeceğim arkadaşlar videonun. Emin olmak için. 8 dakika tamam.
Down, actually. Part one. Special guest. What part?
Mantıklı. Bence Creeper'lar daha havalı görünüyor. O yüzden Creeper yapalım. Haydi başlayalım. Haydi bakalım biz ne yapacağız? İlk olarak ağaç kazıyoruz. <laughs> Robin mutlu değil. Aşağı. Şınav. Şınav diye ihtiyacımız olur. Hiç fikrim yok ama yapıyoruz. Kaz tüm kumları. Niye bir şeyle savaşıyoruz? Haydi. Oldu. Ve oldu. Koş. Önde çıkan her şeyi kır. Aa, manyak gibi basıyorum. Oh. Niye mekik çekiyoruz? Kaz. Tüm taşları kaz. Tüm coinleri de al. <laughs> Her şeyi. Aa. Ağaç kaz. Şimdi artık kazan. Hadi. Yes. Woo.
Evet arkadaşlar, bölümü burada sona erdireceğim. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.